E, vicdanıyla avcılık yapan, doğaya, avına e, ve kendisine saygısı olan herkese merhaba arkadaşlar. E, geçenlerde e, balık avı ile ilgili bir e, Facebook e, sayfasında, forumunda e, bir abimiz uyarıda bulunmuş. E, demiş ki, denizlerde ve iç sularda av yaparken kullanılan kurşunların e, suya, e, sudaki canlılara, e, hatta dolaylı olarak e, insanlara zarar verdiğinden bahsetmiş. E, tabii buna katılmamak mümkün değil. E, doğru e, bir bilgi paylaşmış abimiz bizimle. E, ben de bu yüzden e, malum evde kapalı kaldığımız şu zamanlarda e, on beş Haziran e, balık mevsimi açılıncaya kadar, tabii inşallah o zamana kadar e, bu musibet e, ülkemizden ve dünyadan uzaklaşır. E, evde kapalı kaldığımız şu zamanlarda kurşun e, yerine e, el yapımı ağırlık yapmaya e, çalıştım. E, bununla ilgili e, bir sunum hazırladım sizlere. E, bu sunumda basamak basamak e, ne yaptığımı sizlere anlatmaya çalışacağım. E, suların ve canlıların kurşun e, zehirlenmesine karşı e, doğa dostu, çevre dostu ve aynı zamanda e, kurşunlara, ağır kurşunlara e, para vermek yerine çok daha ekonomik olarak e, kurşun yapmaya çalışacağız. E, başlayalım isterseniz. E, tabii bununla ilgili meşe palamutları ya da e, oyun hamurundan hazırlanmış kalıplar da olabilir. Benim aklıma ceviz kabuğu geldi. E, bir tane e, orta boy bir ceviz, bir tane de büyük boy ceviz e, hazırladım. E, tabii e, ceviz aynı zamanda e, hem içini e, yiyip hem de kabuğunu kullanarak e, daha iyi bir e, şey oldu. E, kalıp malzemesi oldu bizim için. E, ardından e, bir bıçak bıçak e, kullanarak içindeki bütün e, temi, e, parçaları e, temizledik. Çünkü temizlemezsek içine döktüğümüz kalıp, yani malzeme tabi yuvarlak olmayacaktır. Onun ardından e, bu gördüğünüz cevizler içleri boş. Hani böyle bütün gibi görünüyor ama içleri tamamen boş. E, sabit durması için e, lastikle e, bir araya getirdik. Onun ardından içerisine çimento, kalekim ya da buna benzeyen e, sertleşen bir malzeme dökmemiz için bir el motoruyla e, delik açtım. Tabi bu deliği başka malzemelerle, başka araç gereç kullanarak da açabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama bu alet e, benim işimi gördü. Onun ardından e, İki buçukluk e, dışı yalıtımlı bir elektrik teli kullandım. E, bu şu bakımdan da iyi oldu. Aynı zamanda suya girdiği zaman e, telin olduğu kısım e, korozyona maruz kalmayacaktır ve böylece çok daha iyi e, uzun süre kurşunumuz dayanacaktır. Ve tabii bunun bir artısı daha var. E, misina veya e, fırdöndümüz e, metalle e, temas etmeyeceği için çok daha uzun ömürlü bir kurşun elde etmiş olacağız. E, bir tane e, küçük yaptım. E, bir tane de büyük yaptım ve size, sizlerle şimdi e, küçük olan kurşunu paylaşacağım. E, burada bir araya e, video ekleyeceğim. E, ardından e, kullandığımız malzemeleri de göstereceğim. E, ben kalekim aldım ama kalekim aldığıma bir yönden de pişman oldum. Aslında çimento çok daha iyi bir malzeme olacak. E, çünkü kalekim çok geç donan ve biraz daha çimentoya göre e, sertliği az olan bir malzeme gibi geldi bana. E, İnşallah başka bir deneyimde e, çimento kullanmaya e, niyetliyim. E, sabit durması için bir e, yumurtalık, biraz su, karıştırmak için bir kap. Ben cezveyi tercih ettim. Ve e, teli kesmek için e, birkaç tane yan keski e, ya da pense tarzı e, alet lazım olacak. Ardından hazırlamış olduğum e, kalekimi e, cevizin içerisine e, döktüm. Ardından da içerisine e, hazırlamış olduğumuz e, iki buçukluk elektrik telini yerleştirdim. Ve bu telin de içine düşmemesi için bir toplu iğne ya da bir kürdan tarzı bir malzemeyle e, bunu buraya sabitledik. Ama tabii e, tekrar söyleyeyim, biraz geç donan bir malzeme e, ve iç kısmı hava almadığı için e, birkaç gün boyunca e, beklemesi gerekiyor. Ve lastiği çıkardıktan sonra da birkaç gün beklemesi gerekiyor. Ve ardından ortaya çıkan pürüzlükleri temizleyebilirsiniz. Ortaya böyle bir sonuç çıktı. Yani şu anda başarılı ve güzel görünüyor. Ama tabii e, suya atıp denemeden, suda beş on saat veya bir gün durmadan e, kalekimin veya çimentonun veya buna benzeyen bir malzemenin başarılı olduğunu söylemek şu anda erken olur. İnşallah on beş Haziran'da sezon açıldığı zaman, e, tabii ben sazan avcılığı için söylüyorum bunu veya buna benzeyen e, balıklar için söylüyorum. Suya attığımız zaman eğer kurşun gibi e, dayanmaya devam ederse e, başarılı olmuş olacağız. E, çevre dostu bir kurşun olacak ve suyu zehirlememiş olacak. E, şimdi e, son halini videosunu e, görelim ve ardından devam edelim.
Evet, el yapımı kurşunumuz hazır. Ceviz kalıplarından yaptık. Bu da ortaya çıkan sonuç. Tabi biraz daha kuruması gerekiyor.
Çevreye daha duyarlı, daha temiz, kurşun kalıntısı bırakmayacak. Hem daha ekonomik, ağırlığı da yerinde. Tabi daha ağır olması için içerisine somun, civata veya ufak kurşun atılabilir. Bakalım yasak kalktığı zaman deneyeceğiz, sonucu göreceğiz.
Evet, videoyu gördünüz arkadaşlar. Ee, şu anki sonuç başarılı gibi görünüyor. Ama tabii suyu atıp denemeden e, bilemeyiz. E, kendine ve yaratılana saygı e, için e, ne gerek var diyenler belki olabilir. E, git iki liraya para ver, e, e, gıcır gıcır kurşun al e, diyenler de olabilir ama bence ne gerek var demeyin, e, deneyin diyorum. Vicdan sahibi tüm sportif avcılara e, rastgele.